Numarası İbo. Bir tane de üstüne bunun ben sipariş vereceğim. Bir tane üstüne bunun şey alacağız. Ne tane koyacağız. Hani öyle hani paket satacağız abi. Anladım. 35 bin yazarız o zaman.
Günaydın arkadaşlar.
Açılışlar.
Açılış videomuza.
İsrail açılış yapılır. Benden kimse iyi açılış yapamaz. Bugünü de açıyorum. Açtım.
Herkese merhaba.
Lar.
Merhabalar. Biz şimdi böyle Alisa ile satışa çıkalım dedik ama etraf bomboş çünkü saatimiz çok erken.
Ve atları gördük, ben de dedim ki at gibi maşallah dedim. Anne, anne gidelim mi?
Çok yaklaşmıyoruz ama, tamam mı?
Soracağım dokunabilir miyim diye.
Alisa'nın küçüklükten beri bir at sevdası var.
Bu çok yaşlı.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Bu aşırı derecede yaşlı bence.
Allah.
Ay. Eu queria só ver os cavalos. São muito fofos. Quantos anos ele tem? 3? 6. Aa, şu arkadaki 6 yaşındaymış. Essa aqui tem quantos anos? Oha, şu 14.
Wow.
<laughs> Bayağı.
Atlar hep böyle mi durur? Acaba yorgunlar mı, uykuları mı var?
Bence yaşlı oldukları için.
Çok yaklaşmıyoruz Alisa'cığım ama.
Merhaba. Yazık ya. Üzüldüm.
Atlar da yorgun bence, sahipleri de.
Bence de sıcaktan.
Bir de hava çok sıcak.
Eles morde.
Çok tatlı.
Isırmıyorlarmış.
Evet. Atlar ısırmaz zaten. Ama tepebilirler. Korkuyorum çünkü sen çok küçüksün.
Arkasına geçersen tepiyorlar.
Olsun, gene de korkuyorum.
Ne oldu? Çok heyecanlıyım. Yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Sabah kalkacağım. Rica edeceğim atı. Gideceğim kırlarda. Arkadaşlarımı da çağıracağım. Kırlarda koşacağız atlarla.
Az önce satış yaparken at çiftlikleri olan birisine denk geldik ve onların çiftliğinde ekstra bir evleri daha varmış içerisinde ve bizi davet ettiler.
Yani iki evleri varmış. Biri misafirlerin konaklaması için, biri de onların kalması içinmiş.
Bu heyecanımız bu yüzden.
Evet ve bizi davet ettiler. Gelebilirsiniz dediler. Rio böyle hani çok karmaşık bir yer ya. Orası tam tersiymiş. Hani böyle şey gibiymiş. Ve hani şu dağları düşünün. Orada böyle çayırlarda, kırlardaymış. Orada Wi-Fi de varmış onların. Babamın en önemli üç kralı.
Ben de oradayken neden Wi-Fi sorduğunu anlamamıştım. Atlarla oynamaktan, ilgilenmekten Wi-Fi'ye ihtiyacın olmaz diye düşünmüştüm. Baban için sormuşsun.
Hayır, babam için sordum evet.
<laughs>
Benim ne yapayım Wi-Fi'yi?
Gideriz, merak etme.
Artık at binme videosu izlerim. Nasıl şaha kalkıyoruz? Evet hocam at.
Hem de iki tane kız çocukları var.
Evet. Hem de eğersiz de benim hayallerimden biri eğersiz at biniyorlarmış bazen. Hiç denemedim. Ay hatta atlarla uyuyacağım.
Bence mutlaka gitmeliyiz. <laughs>
Ne yapacağım biliyor musun? Atlar ayakta uyuyor rahat rahat.
Ne yapacağım?
Ama o yatarak uyursa atarım kafamı <laughs> uyuruz. Ama şöyle yapacağım. Samanlık balyalarına atacağım yastığımı. Battaniye pikeye sereceğim. Atacağım yastığı. Örteceğim üstüme şeyi, battaniyeyi. Böyle baka baka uyuyacağım ona. Evet, ileride evleniyor. Evlilik fotoğrafı çektiriyorlar. Sence gidip karınıza mutlu olmanız için, mutlu bir hayat yaşamanız için bir bileklik alır mısınız diyeyim.
Bence kesinlikle sormalıyız.
Evet. Ay, boa tarde, licença.
Öyle.
Gidip soralım hadi. Soralım mı?
Eu não tenho amor, sou da Bahia. Na ilha de Itamaracá, esta ciranda quem me deu foi As ondas vão levando, conchinhas rolando.
Ne oldu sana böyle?
Beni burada 2 dakikada deniz tanrısı yaptılar anne.
Çok yakıştı ama sana da.
Ben artık deniz tanrısıyım. Quem era o manja?
É a Emily Thomas.
Aa. Ya.
Vocês não esqueceu o dança?
Turquia.
Oi?
Turkey.
Como é que vocês não esqueceu o dança?
Como é que a gente não esqueceu? Ah, foi muito ensaio. Muito treino.
Muito fecho, a gente foi fechado várias vezes.
<laughs> Isso daí é Esme. A professora puxava muito no nosso pé, brigava muito com a gente, pra gente aprender rápido. Entendeu? E aí a gente não esqueceu. Entendeu?
É.
Como é que é o seu nome?
Mas esse é um projeto.
Alice. Isso, é um projeto de uma universidade, da Universidade Federal do Rio de Janeiro.
Ai.
É, aí a gente é um projeto que o nome do projeto é Faz e Acontece, e a gente mistura a dança com a educação física e a gente trabalha a dança, a educação física, a gente leva para as escolas.
Anne biliyor musun? O kadın öğretmenleriymiş.
Evet.
Bunların hepsini o yapmış.
Wow.
Şunu lan, şunu nasıl yapmış? Hele şu.
Büyük bir emek harcamış olmalı.
Quantos meses precisa para fazer tudo isso?
Olha, a gente conseguiu fazer tudo em um mês.
Um mês e meio,
A gente conseguiu correr muito com isso e a gente fez em menos de um mês, tudo isso.
Hepsini bir aydan az sürede yapmışlar.
Çok iyi.
Muito bom. Ama çok çalışmışlar.
Bence de çok çalışmışlardır.
Vallahi helal olsun. Muito obrigada.
Muito obrigada.
Obrigada, muito obrigada.
Ciao.
E eu gostei muito das saias.
Tchau.
Das saias coloridas.
Elas são muito lindas. Onde vocês comprou elas?
A gente que faz.
A gente que fez.
A professora que fez.
Aa, öğretmenleri o etekleri yapmış. Anne sen de bana <laughs> yapsana bir tane. Muito obrigada.
Yaparım ben de sana.
As danças que a gente dançou carimbó.
Prazer, Alissa.
Ciao.
Tchau, tchau.
Tchau, tchau.
Ciao.
Anne denizlerin tanrısıyım artık.
<laughs> Evet, kesinlikle. 2 dakikada tanrı oldun ya.
Ben zaten...
Bir arkamı döndüm.
Evet. Şu anda ben ama çocuk tanrıyım. Ha, biliyor musun Hindistan'da çocuk tanrılar var.
Uykusu gelmiş bir çocuk tanrısı. Çocuk tanrıların uykusu geliyor mu?
Hayır, gözüm kaşınıyor.
Kıpkırmızı olmuş gözlerin. Asla kabul etmiyoruz uykumuz geldiğini.
Ama uykum yok, sadece gözüm kaşınıyor. Çok kaşınıyor hem de. İçine sinek kaçtı demin. Şunu anlamadım. Şu A ne alaka ya?
O sanırım tanrının eteği.
Yo şey hani gördün mü?
Ha, ilk başta atıyorlardı.
Köpek geldi kapmaya falan çalıştı.
Evet, bir hikayeleri vardır ama tabii biz bilmiyoruz.
Evet. Ama şey çok iyiydi o şapkayı ben o şapkayı istiyorum.
Aa, hadi hadi gel.
Gözüme taktım o şapkayı.
Hadi insanlar gidiyor, koş.
Koş.
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Nossa Senhora dos Remédios,